Teknoflix'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Sonunda, sonunda PlayStation 5'in tasarımına dair bir şeyler gördük, bilgiler edindik. Daha doğrusu özür dilerim, PlayStation 5'ten ziyade kontrolcüsünün tasarımına dair bir şeyler gördük. Sony çok sade bir şekilde, klasik bir şekilde DualSense'i direkt PlayStation Blog üzerinden birkaç görsel ve bir metin ile beraber bizlere gösterdi. DualSense'in hem teknik özellikleri hakkında konuşacağız elimden geldiğince, bildiğim kadarıyla ve tasarımsal olarak konuşacağız. Ama öncesinde şu ortam için özür diliyorum gerçekten. Dışarısı pek müsait değildi. Ben de arabanın içine sıkışıp kaldım. Işıklandırma da pek malum iyi değil. Kusuruma bakmayın tekrardan. Zaten videoda beni pek görmeyeceksiniz. Farklı görsellerle desteklemeye çalışacağım. İlk videolar artık umarım affedersiniz diyelim. Zaman geçtikçe gelişmeye çalışacağız. Her neyse arkadaşlar, konuyu çok dağıttım. Şimdi konuya dalalım. Öncelikle şunu fark ettim. Microsoft Xbox Series X için gerçekten heyecanlı. Hani yeni nesil konsolları Xbox için. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Alakası şu arkadaşlar. Şimdi Aralık ayında konsolu gösterdiler. Direkt Aralık ayında. Donanım özelliklerini açıkladılar. 120 FPS'e kadar destek olacağını söylediler. 4K 60 FPS falan olacakmış. İşte Ray Tracing olacakmış. 12 teraflops olacakmış gibisinden. Bunları açıkladılar. Hani durmadılar. Sonra içerik üreticilerine, YouTuber'lara konsolun kendisini verdiler. Buyur abi, tak, çıkart, dene, deneyimlerini bize aktar gibisinden. Onlar da tabii video çektiler haliyle. Yani genel olarak Microsoft cephesi heyecanlıydı bu konuda ama şimdi alakası şu arkadaşlar. Xbox hakkında çok şey biliyoruz artık, hani her ne kadar hani her şeyi de bilmesek de sonuçta her şeyi bilmek için konsola birebir sahip olmamız gerekiyor ama çoğu şeyi biliyoruz. Adamlar çoğu şeyi açıkladı. Bundan dolayı da gözler Sony'ye çevrildi. Abi eyvallah, hani sen bir tweet attın 2020 sonunda PlayStation 5 geliyor dedin. Hala biz daha konsolun neye benzediğini dahi bilmiyoruz. Evet, okey, hani donanım özelliklerini açıkladılar. İşte Mark Cerny 10.3 teraflops olacağını söyledi vesaire ama hani genel olarak biz oyuncular için evet donanım önemli ama biz oyuncular için sanki işin oyun kısmı, tasarım kısmı böyle bizim daha anlayacağımız dilden haberler yapmaları, bilgiler paylaşmaları daha mantıklı olur diye düşündüm. Keza zaten geçtiğimiz günlerde DualSense'i tanıttılar. Evet, o zaman ilk başta sevgili arkadaşlar DualSense'in ben tasarımı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü işin teknik kısmını zaten hepimiz az çok biliyoruzdur. Hani özelliklerini okumuşuzdur. Tasarım hakkında biraz daha ağırlık vermek istiyorum kontrolcünün. Öncelikle ben tasarımını çok beğendim. Onu bir söyleyeyim. Harbiden beğendim. Gerçekten beğendim ki bu tür böyle sıradan olmayan tasarımları severim. Cesur tasarımları severim yani. Ben Instagram üzerinden öğrendim bu gördüğüm görseli PlayStation Türkiye sayfasından ve ilk başta bu konsept tasarım falan mı dedim. Hani ister istemez bunu diyorsunuz arkadaşlar. Her ne kadar sevseniz de sevmeseniz de bu konsept tasarım fake mi falan diye ilk başta dedim. Özellikle o beyazın verdiği fütüristik hava bunu hayli hayli destekliyordu arkadaşlar. Yani işin özünde ben çok beğendim ama ilk başta o konsept havasını da aldım. Tabii sonrasında işte Gerçekten o kontrolcü olduğunu öğrendim. Yani tasarım olarak ben çok beğendim ama emin olun bir o kadar da beğenmeyen de var arkadaşlar. Beğenen de çok var, beğenmeyen de çok var. Ama bu birçok da meme çıktı bu arada. Hani işte beyaz rengi, Detroit Become Human muhabbeti falan döndü. Ya bu iPhone 11'in olayı gibi bir şey olacak yani çok yüksek. Stress çarkına benzettiler biliyorsunuz iPhone 11'in kamerasını. Sonrasında işte bu muhabbetler hiç konuşulmadı dahi cihaz çıktıktan sonra. Yüksek ihtimalle DualSense de böyle olacaktır. Özellikle siyah rengi böyle daha kapalı, daha geleneksel renkleri geldikçe bu kontrolcünün bu muhabbetler sonlanacaktır diye düşünüyorum. Şu anda elimizde pek konuşacak bir şey olmadığı için hani eve sıkıştık biliyorsunuz maalesef koronavirüsünden dolayı. Hani işte ya teraflops muhabbetini konuşuruz yeni nesil konsoluna ya da işte bu tasarımlarını falan. Yeni yeni haberler geldikçe zaten farklı konulara gidecektir. Bu unutulacaktır yani. Neyse, şöyle ki sevgili arkadaşlar, bu cesur bir tasarım. Yani alışılması güç bir tasarım. Ben bunu kesinlikle hani bir şey diyemem. Ne kadar beğensem de. Sonuçta geleneksel havayı da sevenler var. O siyah rengi, kapalı rengi, tuşların o işte aksiyon tuşlarının o renklerini vesaire. Yani diyeceğim odur ki cesur bir tasarım, alışılması güç bir tasarım olacak arkadaşlar. Tasarım kısmını en azından o görsel olayını bir kenara itersek, bir de şimdi kontrolcüye baktığımızda arkadaşlar, İlk olarak o LED bar mı, ışık barı mı artık hani ne demek doğru olur bilmiyorum ama o ışık hüzmeleri arkadaşlar artık olmayacak. En azından çok minimalist bir seviyeye indirildi ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben hatta o kontrolcü en sevdiğim kısım belki de o ışıkların dokunmatik ekranın yanlarına bırakılması diyebilirim. Gerçekten. Ya ben ışığa bu arada çok rahatsız olmuyordum. DualShock 4'te ışığı çok beğenmeyen de vardı, beğenen de vardı. Beni çok etkilemiyordu arkadaşlar aslında o ışık. Ama elbette hani şu anki tasarım bence kimseyi rahatsız etmeyecek gibi duruyor. Gerçekten çok güzel yani. Beyaz renk dedik. Kasayı unutmayalım bu arada kesinlikle. Kasası artık daha kalın, şişko diyebiliriz aslına bakarsanız. Bunun da hali nedeniyle ele daha iyi oturması, daha hem estetik açıdan hem de oynanılabilir açıdan daha iyi olması. Hani Xbox zaten Xbox kontrolcüsüne benzediğini söylüyorlar ki öyle ama ben bunda negatif bir şey görmüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü zaten ben her ne kadar PlayStation 1'den beri bir PlayStation kontrolcü kullanıcısı olsam da hani Xbox'ın kumandasını elimde aldığımda daha iyi bir şeylik hissedebiliyorum. Elime aldığımda daha rahat ve daha elime oturan bir gamepad hissediyorum. Ama tabii ki de Xbox'ın tuş dizilimine pek hakim olamadığım için sonuçta bir PlayStation aşinalığım var. Pek kullanmıyorum o kontrolcüyü. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani kasa olarak Xbox'a benzediğini söylediler. Bu bence benim için negatif bir şey değil. Aksine daha da iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında da işin biraz daha teknik detayına kaçarsak arkadaşlar artık Type-C ile şarj olacağını biliyoruz ki ben bunu tahmin ediyordum bu arada. Bu benim için çok hani wow diyeceğim bir şey olmadı. Yani artık daha hızlı şarj edebileceğiz bu kontrolcüyü. Bu anlamda güzel bir şey ve bu beraberinde aslında daha fazla pil ömrünün de olacağını aslında bize veriyor. Çünkü hani kendileri de zaten söylüyorlar arkadaşlar. Artık daha uzun süre kullanacaksınız diye. DualShock 4'te ben çok bu arada rahatsız olmuyordum pilden dolayı ama hani genelde çünkü şarja takılı, yani kablolu oynuyordum. Kablolu oynamasam bile zaten hani çok fazla o problemi yaşamıyordum aslına bakarsanız. Ama dediğim gibi pil ömrünün iyi olması iyi çünkü bu konuda çok sıkıntı yaşayan kullanıcılar da var. Ondan dolayı bence gayet güzel olmuş ve bunun yanında arkadaşlar aslında en önemli şeylerden birini sonlara doğru konuşuyoruz nedense unuttum. Mikrofon olayı gerçekten güzel. Hani ben özellikle bu problemi mesela ben çok yaşadım şahsen, onu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Grup chatine girdik diyelim. Mikrofon yok, neredesin falan filan bir şeyler söylüyorlar. Ben haliyle mikrofon masada olmadığı için konuşamıyorum. Oradan artık o anlık olarak o tuşa basıp arkadaşlarımla konuşabileceğim. Kendileri de açıkladılar. Hani hardcore oynayacaksınız, bu mikrofonu pek tavsiye etmiyoruz. Harici bir kulaklıklı mikrofon kullanmanız daha iyi olacaktır gibisinden bir yazı okudum ben o PlayStation blog'da. Yani haklı olarak sonuçta bu mikrofon genelde işte merhaba merhaba demek için veya oyunda ani olarak hemen bir şey söylemek için kullanabilecek bir mikrofon. Ben de çok hardcore kullanmanızı tavsiye etmem ki kullanılır mı kullanılır. O da ayrı bir konu. Hani hiç mikrofonunuz yoksa tabii ki de kullanılır. O sıkıntı değil. Ama dediğim gibi %100 verimlilik alamazsınız sevgili arkadaşlar. Mikrofonu konuştuk. İşin tasarım hakkında konuştuk. Type-C hakkında konuştuk. Bir yandan da arkadaşlar haptic feedback'i unutmamak gerekiyor. Aslında bu neslin en önemlisi diyebiliriz arkadaşlar. Üzerinde çok dururlar. Hani tek bu DualSense tanıttıkları gibi söylemediler bunu. Daha PlayStation 5'i biz yapıyoruz haberini duyduğumdan beri bu haptic feedback olayını hani söylüyorlar. İşte şöyle olacak böyle olacak diye. Ben ilk başlarda bu arada pek bunun efektif bir olay olacağını tahmin etmemiştim. Ama sonrasında gün geçtikçe bunlar hep bahsetmeye devam ettiler haptic feedback teknolojisi hakkında. Hani gerçekten çok deneyenler de olumlu şeyler söylemiş bu testerlar. Gerçekten artık ümidim var bu haptic feedback teknolojisi için. Açıkçası ne yalan söyleyeyim en azından. Umarım iyi bir şey yaparlar. Hani dedim ya, bu teknik olaya %100 hakim olmadığım için net bir şey söylemiyorum ama üstünde her saniye duruyorlar bu teknolojinin ve o zaman yüksek ihtimalle iyi bir şey geliyor diyebiliriz aslına bakarsanız. Yani konuştuk, sohbet ettik. Yani kabaca özetlemek gerekirse aslında şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Artık daha uzun pil ömrü, daha hızlı şarj, daha fütüristik bir tasarım haliyle olacak bu. Bunun yanında da artık haptic feedback'in verdiği etkiyle yani DualShock 4'ten teknik olarak evet daha iyi bir kontrolcü olacak. Tasarım işi sizin kararınız, ona pek bir şey diyemem ama genel olarak teknik açıdan büyük bir atlama olduğunu söyleyebilirim. Özellikle haptic feedback'in gelmesiyle ve mikrofonun gelmesiyle beraber DualShock 4'te arasında bence oldukça hem tasarımsal hem donanımsal bayağı bir fark var.
Yani olay bu arkadaşlar. PlayStation 5'i de göreceğiz. Bakalım hani tasarım olarak göreceğiz. Onda neler var. Bu neslin standart rengi çok muhtemel beyaz renk olacaktır. Yani biz PlayStation 5'i de yüksek ihtimalle beyaz, siyah, mavi karışımları arasında bir şey göreceğiz. Yani güzel. Ben dediğim gibi çok beğendim. Sizlerin de görüşlerinizi bir o kadar da merak ediyorum sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.